Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün arkadaşlar brawl stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Eren var. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar bugün 9000 kupa oldu. Arkadaşlar ben mega kutu açtım. Eren de mega kutu açtı ama o çekmiş videosunu ben çekmek istemedim. Bir şey çıkmadı. Ama yarın arkadaşlar çekeceğim. Yarın mega kutu gelecek. Dükkana ben de yıldız gücü alacağım. Şöyle Eren de 5100 kupa olmuş.
Abi istek attım ya o.
Geldim. Arkadaşlar daha çok video like atıp unutmayın arkadaşlar. Ben şuradan Pem'i alayım. Pem geldi mi?
Yani abone olmayı like atın arkadaşlar.
Öyle diyorsun.
Abone değil mi?
Aynen. Evet arkadaşlar. Dur bakayım ben şu
Leon'u mu aldın Leon'u?
Evet, yeni aldım.
Arkadaşlar bu çıktı işte bana. Bu karakter çıktı.
Evet arkadaşlar ona çıkmış. Ben şuradan
Kızlar. Arkadaşlar bu karakter çıktı güzel. Şimdi başlayalım video. Hadi hazır ol Arda.
hızlı verdim oğlum. Ya of, bıktım artık şu internetten. Of.
Video dondurdun mu?
Yok dondurmadım daha da. Şimdi girmesi lazım internet.
Ha.
Dondurmam.
Bir şey olmaz hadi ya.
Öleceğiz şimdi ya. İnternet kasıp duruyor aslında.
Bibi'yi mi aldın Bibi?
Ha.
Sen internet yapımı çok güzel geçti değil mi Arda? Ya sus, reklam film yapma, reklam yapma.
Evet Egemen internetim çok güzel bizim.
Abi reklam yap. Ben reklam yapmıyorum.
Oğlum marka vermiyoruz ki. Ne markası?
Yani marka vermeyin. Yanlışlıkla bir kere videomuzda vermiştik. Sonra silmiş oldu.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın ama yani sövecek bir internetimiz var. O yüzden haberiniz olsun yani. Eğer sen sövmek ister misin?
Yani benim şu an kasmıyor.
Peki anladım.
Gel. Neyse hadi Arda gelsin şuraya.
Geliyorum dur şu internet bayağı bir yanına gittim internetin. Allah birileri geliyor. Sen de geliyor.
Sen de ya o efsanevi değil mi?
Ha.
Güzel ama Arda. Oha bak adamlar kaç atıyor. 1400, 1500 attı adamlar.
Eren çekil oradan.
1500.
Öleceğiz. İnternet kasıyor.
Kaç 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 bunlar bizi yer. Arda.
İnternet kas.
Ya.
İnternet kas benim. Bastım ultiyi. Ya öldük ya. Allah kahretsin ya. Geldiğimiz yere bak şunu. Tövbe yarabbim.
Ben senin avradını.
Ya sıfır kupa aldı. Sıfır kupa da güzel bir şey. Arkadaşlar daha çok böyle videolara gelmesin.
Ben kupa yükseldim Milan. Ben sıra 3 olduk ya, ben kupa yükseldim.
Evet arkadaşlar şunu açalım. Belki bir tane güzel bir şey çıkar. Çıkmadı. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar şu kutuyu değiştirdim adam. Hemen şu Jack'i alayım. Arkadaşlar daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi Eren?
Evet. Arkadaşlar sezon da bitiyor. Bu arada söyleyelim.
Evet. Yarın arkadaşlar yarın bitiyor. Ben bayağı düşeceğim. Eren düşmeyecek de ben bayağı düşeceğim. Yani bir
Ben ne kadar düşerim Arda sen? Şu an 5100 kupayım.
düşersin.
5104 kupayım.
100 kupada geldim. 7000.
Ben ama çok düşmem değil mi?
Evet. Senin 550'ye kadar karakterin yok ya. En çok El Primo olduğu için El Primo'dan düşersin.
Ha.
Evet. Arkadaşlar daha çok videoya gelmesi like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Erkin mi olmuş ya?
Evet.
Ha, tamam. Benim albümüm 617'ymiş şu an.
Hadi bastır.
Neyse hadi. Sen kaç?
9037.
Hı.
Hadi başlat.
Hadi. Atıyoruz, hadi başlayalım.
Bastırdım bakalım.
Pusalım abi. Pusalım, pusalım.
Bence de arkadaşlar ya. Bence yani. Arkadaşlar ben yakın zamanda ismini değiştireceğim.
Arkadaşlar like atıp abone olun.
Evet.
Bildirim işaretini açın.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Eren de Eğri Turak çekiyor. Ben de Eğri Turak'ı çok istiyorum çekmek ama bilgisayarım olmadığı için. Belki şu koronavirüs geçersek Eren'e giderken çekerim. Eren gel biraz geri çekelim biraz gel.
Ben sekme özelliğini çok seviyorum ya.
Lan yere oturmayalım sonra.
Gel gel kaç geliyor onlar.
Gel lan ne var artık yapıyorsunuz? Ben ya Eren şunu yeriz, şunu yeriz, şunu yeriz. Gel şunu yeriz ya.
Gel şu yeri gibi de alalım gibi.
Aynen o salak kalmış.
Bibi'yi de al Bibi.
Kaçıyor kaçıyor gel gel kaçtı gerizekalı ya.
Neyse kaçtı, boş ver.
Korkak bebek kaçıyor ya. Ay Eren orada Franklar var kaç oradan. Oy
Oo felaket.
orada felaket oldu. Eren kaç Eren kaç.
Oo aldı 14 tane almış ha. Şeyde var.
Onlar bizi yere oynuyor. Çakallara bak almışlar hemen.
Ya, bomboş ateş ediyor salak.
Arkadaşlar siz de Brawl Stars indirmek istiyorsanız açıklama linkine koyarım.
Ya tepki amaçlı da yine yani. Biz buradayız salak.
İsmini biliyorsunuz siz de.
O flank da var. Aldı bunlar bir şey yapar.
Severler gibisinden. Ben öldüm. Ben nasıl öldüm?
Buraya sansür koy.
Ben nasıl öldüm anlamadım ben. Ölmemem lazım.
Lan şuraya.
Eren sıkma, adam canında olması lazım. Sıkma. Eren sıkma dedim sana.
Ya EMZ nereden çıktı ya?
Eren ben şu an 5 kupa düştüm, farkında mısın?
Farkındayım. Sen.
Evet 5.
Değiştir karakter.
Ya, aynen arkadaşlar ben de şey alayım arkadaşlar buradan ya. Bunu alayım bari. Ne bunun adı lan? Bunun adı nedir lan? Bunu sorayım sana.
Rita'yı aldım. Rita'yı sevmiyorum. Öyle.
Bu çok güzel ya. Ayısı güzel iş yapıyor.
Ha, ay güzel yapıyor. Bir tane salak ayı öldü ha benim.
Ha,
Kaçmadı salak. Ayı öldü.
benim en sevdiğim vahşi hayvan ayı benim. Çok tatlı geliyor. Çok keşke kötü bir hayvan olmasalar.
Panda benimki. Benimki panda bir de panda. Panda.
Panda vahşi hayvan ama olsun, onlar güzel yani. Tipleri çok hoşuma gidiyor.
Oo sen bize albüm çekmeye çalıştın. Gel lan sen. Gel.
Gel lan buraya topo.
Gel.
Oh.
Gel bize artık taslıyor bir de.
Evet. Böyle tam arkaya çekecekti kaçtı.
Böyle
Bunu yeriz Eren, gel gel tek başına bu salak. Yamulturuz biz bunu. Yamuldu zaten önce.
Ama sonra tek başına mutlusun zaten. Ya gel şunları mutlu. Takım arkadaşı bu herhalde.
Yok yok.
Gel şu takımı çökertelim.
Ona buna yakına girme.
Alamayız onu belki de. Alırız da. Allah adam doğdu.
Diğer tarafta bak geldi yine. Bit geldi.
Bu kim?
Tam bit geldi. Gel bit alalım. Ha aldık biti. Gel şunu al.
Noob'muş zaten.
Gel şu takım arkadaşı Şili'yi al.
Kaçıyor ya özürlü. Aa, onu aldılar.
Şili'yi.
Onu aldılar. Gel bu tek başına Egemen. Ay, Eren. Egemen nereden çıktı? Gel lan buraya topi topun evladı.
Tek başına al.
Ne var lan?
Ha tek başına değil lan. Birisi daha var.
Aa, El Primo. Eren bana APO çekti. Ya şunu alalım biz ya. Dur dur şu robotu alak. Eren robot gelecek. Dur dur. Gel buraya doğru.
O robot. O dana robot onlara da daha.
Aynen vakit en azından vakit kaybet.
Robot onlara da alıyor.
Lan daha olacak o robota. Görmüyor musun?
Ya bir hiç olmadı ama adamların faydasını yaladı.
Daha mallık yap.
Onu topladılar.
Yani bir tane de robot gelsin olacak. Daldın mı Eren şunlara? Sen de arkadan vur.
Allah fake atacağım kaçacağım. Ya hayır robot ben senin
Ya nereye fake atacaksın? Robot geldi anasını satayım.
ejderhini.
Evet arkadaşlar Eren için El Fatiha. Eren El Fatiha.
Ya bir taraftan robot var, bir taraftan Ertuğrul var diye şey.
Evet arkadaşlar bir maça daha girelim. Eren gel şunları alak abi çok hemen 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 hemen.
Hadi al.
Aldım.
Ya şurada bir tane bebek var, şunu alayım. Gel gel oğlum gel. Gel lan.
Aldım onu da. Çok güzel. Arkadaşlar bir tane Eren sana attığım videoyu gördün değil mi? Çok güzel kaçtım adamdan. 360 canım kaldı.
Aa sen de en iyi efsane hangisi? En iyi efsane mi?
Bana göre Crow yani bana göre. Bir de şey sen de bana göre. Sen de.
Bana göre Spike var bak, Spike.
Spike de güzel de Spike.
Bir de Leon da güzeller. Leon da güzel.
Spike de güzel de yani ben o kadar can az Spike'ın da biraz.
Sen de güzel. Cole da güzel.
Ha. Ama sen de bayağı iyi.
Hepsi güzel.
Sende o burundaki şey var ya. Onun insan kesesi geliyor.
Yani sen de iyi ya. O nereye kaldı ki sence?
Ya iyi oğlum. Ya bence sen tam şeylik böyle hesaplaşmalık çünkü görünmez ediyor ya arkadaşını falan. Diğer elmas kapmacı.
Gel şuraya.
Evet, arkadaşlar El Primo artık yaşlanmaya başladı. Değil mi Eren? Yaşlandı artık ya.
Nasıl yani?
El Primo yaşlanmaya başladı. Yaşlanmış baksana.
Aynen.
En yaşlı kart galiba. Ha, bir de Dynamike yaşlı.
Ya yine iyi kart getirsinler bence ya şöyle.
Bence de bir tane daha geçtiler. Sprout geldi bir tane, biliyor musun Sprout diye?
He?
Sprout diye bir tane karakter geldi oğlum.
Yeni karakter mi geldi? Biliyorum da ama.
Allah Allah geldiler. Eren onu yeriz biz, yeriz bunu. Onu yeriz biz.
Abi kastı benim oyun ya. Ha, şimdi geldi. Ha, Crow var, EMZ var. Bir de robot var.
Ya ay senin robotuna ya.
Bir de robot var.
Heh, gel.
Abi internet.
Yani adamla yer oğlum beni zaten. Ne yapayım ben bu adamlar karşısında?
Bir taraftan EMZ, bir taraftan sağ şey.
Ne onun ismi?
Evet. Evet arkadaşlar bir tane daha girelim.
Ne yapıyorum biliyor musun?
Orası çok karışık oğlum. Bayağı karışık orası.
Hesaplaşmalarda.
Ne?
Böyle pusuyorum ben. Puan topluyorum yanlarda. Orada hiç karışmıyorum. Ortada bir sürü kişi ölüyor sonra.
Evet.
Üçüncü, birinci oluyor, ikinci oluyor.
Aynen. Ben de öyle yapıyorum oğlum. Ben de öyle kasıyorum. Arkadaşlar ben zaten nasıl kupa kasacağını göstermiştim size.
Alıyorum yine de yani. Bayağı alıyorum.
Arkadaşlar ben size zaten göstermiştim nasıl kupa kasacağını. Aa adam geldi.
Videolarda yapmıyorum zaten. Video. Aa şu adam. Şu baykuş mu ne ya? O tip gibi. Ağla ağla.
Bu ne lan?
<laughs> Bu özel bir şey.
Evet. Ama güzel bu adam ha. Bu karakter güzel. Mr. P. Ama yamuldu şimdi.
Oo bana 2 tane 924 attı. Yok sen küçük.
Alacağım alacağım onu.
Sen küçükle uğraşıyorsun lan.
Az kaldı canı. Aldım. Ben buraya atlattım.
Ya şu robotu bulaşmışsın. Gel lan sen. Ha, özel karakteriyle bir şey yaptım.
Eren adamlar geliyor.
Oğlum adi uğraşmıyoruz lan.
Eren gitti.
Gel lan. Hadi be tam sıkıyordum alıyordum tek.
Neyse Eren.
Yapıyorum.
Evet hesaplaşmaya kaldı bakalım.
Bak gibi.
Hadi gel lan.
Abi az ölüyorum lan. Gaz ölüyorum ya.
Salak mısın lan sen? Gaz vermek için adam lan internet kastı. Abo Eren bunları alamayız biz. Eren El Fatih alalım bir tane biz bence. Ha ya.
Oo, 12 tane almış camışa bak. Oğlum
Çavuş oğlum. Bunlar bitmiş bitmiş.
bir de abi hatırlıyor musun? Biz bir kere atmıştık ama bir tanesi 33 tane almış. 33.
Ha aynen geçen bugün. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Daha çok, bugün kaç kupa kasmışız? 54'lük güzel 30 kupa falan kasmışız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Eren söyleyecek bir şey var mı?
Arkadaşlar Arda'ya abone olmayın, bana abone olun. Şaka attım.
<laughs> Evet arkadaşlar bizim ekip abone arkadaşlar size kulübümüzü göstereyim.
İkinize de abone olun.
Şu internet gelsin de kulüp gelsin bize. Arkadaşlar YR Team böyle gelebilirsiniz siz de. 4 kişi var böyle görüyorsunuz. Bizim takımlar var ama gerçekte siz de gelebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.
<laughs>
Eren'in kanalına abone olabilirsiniz. Şurada çıkan görüyorsunuz. Şurada çıkan kanallar var.
Abi bir kulübün sohbetimi
Görüşmek üzere bay bay. Yer sizi seviyorum.